Biz Türkiye'yiz. Gözümüz yükseklerde. Biz büyük hedeflere yürüyen bir ülkenin her hamlesiyle değer üreten, her geçen gün yükselen gücüyüz. TEI olarak hedefimiz, havacılık sistemlerinde fark yaratan projelerimizle değişime öncü olmak. Bu misyonla sürdürdüğümüz faaliyetlerimizi Ar-Ge çalışmalarımızda somutlaştırıyor, yeni nesil ürünlerle, özgün projelerle Türkiye adına dünya ile rekabet ediyoruz. A400M uçağına güç veren TP400 motor programı, TP400D6 motorunun tasarım ve üretimini dünyanın saygın motor firmaları ile birlikte yürütüyoruz. Proje kapsamında yeni motorun stratejik modüllerinin tasarım ve üretim süreçlerini üstlenmiş durumdayız. Motor alanında dışa bağımlılığı azaltması hedeflenen turboshaft motor geliştirme projesi. Bu projeyle hava motor sistemlerinde yerli üretim bileşenlerini artırıyoruz. Proje kapsamında üzerinde çalıştığımız motor sistemi, ülkemizin ilk özgün helikopter motoru olarak Türkiye ismini daha yükseklere taşıyacak. İnsansız hava araçlarına yönelik pistonlu motor projeleri. İnsansız hava araçlarında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren ürünlerimizin yanı sıra halen devam eden çalışmalarımızla sınırları zorluyor, yeni ve özgün ürünlerle standartları değiştiriyoruz. Operatif iha motoru geliştirme ve dizel motor modifikasyon projelerimizle ülkemize insansız hava araçlarında kullanılabilecek üstün nitelikli ve tamamen milli bir turbo dizel motor kazandırmaya hazırlanıyoruz. Ar-Ge çalışmalarımızın yenilikçi sonuçlarından biri de TJ-90 turbojet motoru geliştirme projesi. İnsansız hava araçları motorlarında dünya ile rekabet edebilecek, ileri teknolojiye sahip olacak turbojet ve turboprop motorlarımız, test uçuşlarındaki üstün performanslarıyla değişim yolunda gücümüze güç katıyor. TEI olarak milli havacılıkta büyük bir dönüşümü başlatan projelerimizin arkasında Eskişehir, İstanbul ve Ankara ofislerimizde çalışan 300'ü aşan Ar-Ge personelimizle birden çok Ar-Ge projesinin aynı anda yürütülebildiği bir matris organizasyona sahip bir yapı var. Tasarım Mühendisliği Direktörlüğümüz bünyesinde yer alan aerotermal mühendislik, yapısal mühendislik, ürün mühendisliği, motor prototip ve test, elektrik, elektronik, kontrol ve gömülü sistemler disiplinlerinden oluşturduğumuz ekiplerle hem etkin proje yönetimi, hem uzman personelin her projeye katkısı, hem de bilgi birikimi ve disiplinler arası tecrübe oluşturulmasını sağlıyor.
Ar-Ge'ye yaptığımız yatırımlar, donanımlı personelimiz ve bu alandaki istikrarlı çalışmalarımızla 2 yıl üst üste havacılık sektöründe en iyi Ar-Ge çalışmaları yapan şirket seçildik. Hedefimiz hep yükselmek. Yerli ve özgün ürünlerle dünya havacılığının liderleri arasına girmek. Hızla gelişen bir ülkenin kendi kaynaklarıyla kendi potansiyelini tüm dünyaya göstermek. TEI, değişen Türkiye'nin itici gücü.